Kızım, Memo'nun yedek forması olacaktı. Çıkar artık şu üstündekini. Onlardan birini giy.
Tamam.
Halil, sofra hazır. Hadi getir şeyi de çabuk koy. Bak bakayım kimmiş.
Nasılsın Ayşe?
Kim gelmiş?
Aslım.
Gel kuzum, gel. Geç şöyle. Geç kızım geç. Bir tabak getireyim ben.
Afiyet olsun. Baba mahkemede neden öyle yaptığımı bilmeni istediğim için geldim. Anlatmak istiyorum.
Biz duyacağımızı duyduk, anlayacağımızı anladık. Şimdi şurada iki lokma bir şey yiyeceğiz. Onu da zehir etme.
2 dakika beni dinler misin? Yani niye böyle yapıyorsun anlamıyorum.
Yavrum, biz hepimiz şaşkına döndük. Sen de bize hak ver. Mahkemeden önce bize dedin ki, Emre suçlu değil dedin, değil mi? Ha? Yani hangisi yalan, hangisi gerçek? Anlayamıyoruz yavrum.
Yok. Alay ediyor bizimle yani. Bayağı alay ediyor.
Şşt, düzgün konuş ablanla.
Sen benim evladımı o itin arabasına hem de sarhoş olduğunu bile bile bindirmişsin.
Baba.
Sus! Sus! Benim oğlumun sebebi ne Emre ne İpek. Benim oğlumun sebebi sensin. Vebali de senin boynuna. Artık bu sofrada senin yerin yok.
Halil.
Yok.
Aslı.
İyi misin?
Çok kötü bir gündü. Babam evden kovdu. Kız kardeşim benden nefret ediyor. Annem bile yüzünü çevirdi bana. Mete de işten kovdu. Güzel. Herkes tarafını belli etti. Artık kimsenin yalan söylemesine gerek kalmadı Kerem.
Cesur bir hamle yaptın. Herkesi karşına aldın işte.
Göze aldım diyelim. Erken mi davrandım sence?
Benim ne düşündüğümün bir önemi var mı?
Tabii ki var.
Aslım ya, yalan söylemeye çok alışma bence.
Artık bu saatten sonra ne yapacağımızı konuşalım.
Bundan sonrası yok Aslım. Ben gidiyorum. Zaten bu kadar abilik çok bile bana ya ama... Beceremedim de.
Bu ne demek ya? Daha yapacağımız çok şey var.
Aslım. Bak. Ben sana yardımcı olamam. Hatta eğer burada kalırsam sana zarar bile verebilirim. Ama ben bu hayatta güvendiğim her şeyden çok daha fazla güveniyorum sana. İnanıyorum sen başaracaksın. Kardeşinin adaletini sağlayacaksın.
Teşekkür ederim.
Uğur'un samimiyetsiz arkadaşlarından biri arıyor. Bakalım ne diyecek. Ne haber Koray? Ne? Neredeyim dedin? Ya yok oğlum, başka zaman anlarız Uğur'u. Ben yarın sabah gidiyorum. Eyvallah, sen selam söyle. Görüşürüz. Anlaşılan bunları kandırmayı başarmışsın.
Nasıl?
Yırttıklarını düşünüyorlar. İpek dışarı çıkmış. Bunların takıldığı bir tane mekan vardı. Hep beraber oradalarmış. Gece de orada hatta.
Cihan? Cihan orada mı?
Ondan vazgeçemiyorsun değil mi?
Vazgeçtim ben Cihan'dan. Ben onu sevmekten vazgeçemiyorum.
Gitmek ister misin? Mekan yakın.
Evet. Ama tek.